Today, many women are posted as ambassadors in Ankara. It is a new trend. It was not the case a few years ago, and I think it is a very positive evolution. Kadın erkek eşitliği konusunda daha kat etmemiz gereken uzun bir yol olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu elbette Fransa için olduğu kadar Türkiye ve dünyanın geri kalanı için de geçerlidir. Bu nedenle Fransa bu konuda seferber olmaya devam ediyor. Bu yaz Paris'te Türkiye'ye sekiz olimpiyat madalyanın altısını ve yirmi sekiz paralimpik madalyanın on yedisini kazandıran kadın sporcular oldu. Bu gerçekten bir rekor.
I remember when I was starting off, I was always having to prove to myself and to others that I was deserving of my seat at the table. And then after accomplishing something so great, I thought that others would think that I was deserving too. And then they never were. So I was always trying to raise the bar higher and higher and higher.
iki bin on dörtte İstanbul'a geldiğimde e, Women Football Club'ı kurmaya karar verdim. Biz aslında kadınların her yaşta, her seviyede gelip de belki kulağa garip gelecek olan bir şey ama futbolla tanışmasını sağlıyoruz. İlk başta gelip sadece futbolun bir sporu olduğunu hatırlatmasını sağlıyoruz.
Dünya genelinde e, kadın ve erkek sayısı eşitlendi ama hemen altında e, antrenör sayısının daha az olduğunu ve daha da az da menajer, yani hani yönetici e, pozisyonda çok daha az kadın olduğu görüldü. Şimdi bunların doğrultusunda yapılan son araştırmalarda da e, özetlemek gerekirse şöyle bir şey var. E, kadınlar oraya neden yükselemiyor? E, neden en iyi bildiği branşta antrenör veya yönetici olamıyor? E, çünkü işte erkek yöneticiler kadın yöneticileri biraz zorluyor gibi rakamlar çıkıyor ama e, mobbing de belki bunun bir parçası.
E, bizim kız sporcularımız çok e, geç yaşta futbolla tanışıyorlar. Çok geç yaşta futbola adapte olabiliyorlar. yedi sekiz yaşlarında e, temel spor branşlarıyla tanışsalar dahi alana özgü, ihtisaslaşmış bir spor branşında yetkinlik kazanabilmeleri çok geç yaşları buluyor. Türkiye'de hiçbir kadın futbol takımının kendine has bir e, antrenman tesisinin, e, futbol sahasının, bir stadyumunun olduğundan söz edemeyiz. Hiçbir örneği yok bunun. Profesyonel kulüpler dahil. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un da. E, bütün kadın futbol takımları bir erkek futbol takımının bünyesindeki antrenman sahalarında, erkek takımının antrenman saatlerinin uygunluğuna göre müsabakalarını, antrenmanlarını planlıyor veya altyapıya göre, erkek altyapıya göre antrenmanları planlamak zorunda kalabiliyor.
E, yani Türkiye'de bugüne kadar hiçbir kadın takımı için bir stadyum inşa edilmemiş. Yani bu aslında hepsini kapsıyor. Statünün bir an evvel profesyonele kavuşması lazım. Ligin profesyonel olması lazım. Lig profesyonel olduktan sonra aslında benim anlattığım tüm problemler zaten e, <laughs> dereden su akar gibi kolayca akıp gidecek ve e, biz problemleri konuşmuyor olacağız inşallah.